Bu videoya 2 dakikanızı ayırdığınızda size dereotu ve maydanoz tohumlarını nasıl yumurta kolisinde çimlendirdiğimi, büyütmeye çalıştığımı anlatacağım. Üstelik videonun sonunda 15 gün süreç bittiğindeki ne kadar büyüdüklerini de gözlemleyebileceksiniz. Öncelikle 2 tane yumurta kolisi aldım böyle. Delikler açtım. Biraz bahçe toprağı, biraz böyle hazır çiçek toprağını karıştırarak öncelikle maydanoz tohumlarını bu gri kartona yerleştireceğim. Tohumla hazırladığım toprağı ufak şöyle biraz harmanlıyorum. Ekim yapılacak tohumun çapı neyse derinliği de onun maksimum 2-3 katı olacak şekilde toprağa gömülmeliymiş bu arada. Yani bu kadar minik tohumları derine değil daha yüzeysel ekim yapmak lazım. Mor kartona da dereotlarını ekeceğim. Dereotu tohumlarını da şöyle bir yerde hazırladığım toprakla harmanlıyorum. Hemen yerine yerleştiriyorum. Altındaki toprağı suladım, hazırladım, biraz nemlendirdim. Şöyle güzelce yayalım. Üzerine incecik biraz daha hazırladığım topraktan ekleyerek düzenliyorum. Kenarlarını da sabitleştiriyorum. Şöyle görüntüsü bu. Ve 15 gün sonra maydanoz tohumlarının çimlenmiş halini görüyorsunuz. Dereotlarının yumurta kartonunu tavuklar devirmişti. Bunlar da dereotlarının çimlenmiş hali 15 günde. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. İçerikleri beğendiyseniz videoları beğenmeyi, fikirlerinizi iletmek için yorum yapmayı ve devamını görüntülemek istiyorsanız da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.